Merhabalar. Kendi alanında birçok ilki gerçekleştirdiğimiz Gaziantep Kart projemizde yine bir ilk olacak yeniliği sizlere duyurmak istiyorum. Artık bir marka haline gelmiş şehrimizin kartı Gaziantep Kart, şehirdeki tüm toplu taşıma araçlarının yanı sıra müzelerimiz, spor merkezlerimiz, hayvanat bahçemiz gibi birçok yerde geçerli. 2017 yılından bu yana Gaziantep Kart'ın yanı sıra temassız, özellikli tüm banka ve kredi kartları da bu noktalarda kullanılabiliyor. Öğrenci, öğretmen, engelli, 65 yaş gibi birçok tür olan Gaziantep Kart ile ücretsiz ve indirimli geçiş hakları olan vatandaşlarımız bu hakların tanımladığı kartları almak için şimdiye kadar Gaziantep Kart İşlem Merkezlerine gelmeleri gerekiyordu. Şimdi geldiğimiz noktada ise artık temassız özellikli herhangi bir banka veya kredi kartına sahip vatandaşımız ister öğrenci, ister engelli, hangi kart almak istiyorsa bunun için kart işlem merkezine gelmesine gerek kalmayacak. Sahip olduğu banka ya da kredi kartına internet üzerine yapacağı çok kısa bir işlem ile Gaziantep Kart özelliği kazandırılabilecek. Projenin tamamlanmasıyla kart işlem merkezine gelme zorunluluğu ortadan kalkacak. Kişiselleştirilmiş kartların tüm özellikleri kredi kartını tamamlayabileceğimiz, ayrıca tam kart sahipleri de bu işlemi yaparak aktarma imkanlarından yararlanacaklar. En önemlisi ise bayiden kart dolum işlemine ihtiyaç kalmayacak. Projenin ilk fazında mevcutta Gaziantep Kart'a sahip olan kullanıcılar ile başlayacağız.
İkinci fazda ise ilk defa kart alacak kullanıcılarımız dahi herkes ayrı bir kart almaksızın bu imkandan faydalanabilecekler. İlk fazla Eylül ayı içerisinde başlıyoruz. İkinci fazla yılbaşından önce devreye alınmış olacak. Okulların açılacağı bu dönemde bu güzel gelişmeden sizlere haberdar etmek istedim. Gaziantep olarak akıllı ulaşımda ilkleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz.